Herkese merhaba. Ben iyilik meleğiyim. Bütün dünyaya iyilik yayacağım. Kötülerden, şeytanlardan kurtarıp herkesi iyi birer insan yapacağım. Haydi başlayalım.
<laughs> Bugün bütün dünyaya kötülük yayacağım. Bütün insanlara kötülük nasıl yapılır onu göstereceğim. Ay, ay, hepsini var ya, hepsine tiskiniyorum, hepsine tiskiniyorum. Ama onlara kötülük nasıl yapılır iyi anlatacağım. <laughs> Lay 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 lay. Ay, ne arıyorsun lan burada?
Aa! Sen de mi buradasın? Pis şeytan, pis iblis, kötülük abidesi. Neden geldin buraya?
Ne demek neden geldin? Burada kötülük yayacağım. En iyi kötünün kim olduğunu herkese göstereceğim tabii ki.
Hadi o zaman başlayalım. En iyi olan kazansın ve dünyaya iyilik ya da kötülük yaysın. Hadi bakalım.
İyi, sen öyle diyorsan öyle olsun. O zaman bu parkuru tamamlayan kim olursa eğer o kazanacak, tamam mı?
Tamam, anlaştık. Seni pis iblis, asla kazanamayacaksın. Burası çünkü ilk harita cennet haritası.
<laughs>
<laughs>
Cennet haritası mı? Fark etmez. Ben burada da geçerim. Hop, üstüne basıp da geçerim.
Aa!
Oy melek düştü aşağı bir melek.
İtti beni.
<laughs> Kanatları kırıldı galiba.
Sen öyle san, bak ben buradayım. Melek olduğum için uçtum.
Ha? Aa, pislik.
<laughs>
Sen şimdi görürsün.
Asla yenemeyeceksin beni. Bütün dünyaya iyilik saçacağım.
Öyle düşün bakalım.
Aa, ay.
Ay bu ne be? Bu nasıl bir şey?
Aa, beni itti. Ah, hile yapıyorsun.
Ya, hile yapan sensin. 3 adım ileri gittim be. <laughs> Yine öldü, yine öldü, yine öldü.
Aa. <laughs>
Handaşlar bu videoya 10K like atmayı unutmayın. Yoksa hepinizi bulup kötülük yaptırırım ha. <laughs> Sen de geleceksin de. Ben devam ediyorum hanımefendi. Kanatları sana yardımcı olur inşallah.
Oh.
<laughs>
Aa, yine düştüm. Olamaz, bir şeyler yapmam lazım.
Aa, ulan düştük be. Allah kahretmesin mi? Tamam. Bak bak bak, hala gelmeye çalışıyor arkadan o melek kız. Anam geliyor mu lan? <laughs> Ay ulan kalpli yere geçemedik be. Şunları hızlı hızlı tamamla. Şunları seçiyorum be. Bugün kötülük kazanacak, kusura bakma.
Hayır, asla izin vermeyeceğim sana, göreceksin.
Hayır, asla izin vermeyeceğim sana, göreceksin. <laughs> Ben kazanacağım kızım. <laughs> Ay şuradan devam edeyim de. Oh, 10. parkuru da tamamladım. Şuradan sakin sakin yukarı çıkacağım.
Hayır.
Ve Kübra'ya buraya güzel bir hediye bırakacağım. İnşallah ona basıp kayıp aşağı düşer. <laughs> Ne oldu, sessiz kaldın kızım?
Geliyorum, geliyorum, sen göreceksin.
O.
Oh, ben kazanacağım.
Tırman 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 tırman. Of. Bunların cenneti de ne kadar beyaz ya. Gözlerim kamaştı. Gözlük takmasam var ya gözüm yanacak.
Ne sandın? Her şey iyilikten dolayı böyle güzel gözüküyor.
Ay iyilik dedin de midem bulandı. Geçtik bunu da geçtik. Bunları da geçtik. Evet 15.'yi de tamamladım güzelim. Sen kaçtasın acaba?
Gelmek üzereyim. Bekle de gör bakalım. <laughs>
Bakıyorum arkama, kimseyi göremiyorum. Demek ki orada değilsin. <laughs>
Oh, seni pislik.
Ay, ay ben de melekten korkacak kadar sanki şeydim yani. Şuradan devam edelim. Ay. Tamam sakin ol. Şuradan devam edelim. Kübra'ya buraya hediye bırakalım.
Ne hediyesiymiş.
Anlayanlar like'ladı bile.
Yeter!
<laughs> Ay, ay pardon ya, bana da iğrenç gelmeye başladım.
İğrençsin, gülme artık.
Şu anda 19'u da tamamladım. 20'deyim. Geriye kaldı 50 tane. 50.
Aa, yetişmem lazım. Hadi, hadi bakalım.
Ay iyilik meleği miydi neydi? Hiçbir yerde göremiyorum. Acaba kanatları mı kırıldı, biraz önce uça uça geçiyordu. Neydi?
Tekrar geleceğim. Hiç merak etme. Çok az kaldı. Hadi iyiliğin gücü adına.
Ay, hep çok az.
Hadi.
Nerede bu? Çok az kaldı deyip duruyor. Bakayım. Arkamdaki 55 tane parkura bakıyorum ama hiçbirinde yoksun. <laughs>
55 tane mi? Ha?
55 tane. Ne sandın?
Kaçıncı seviyeye geldin ki sen kötülük?
22'deyim, 23'e geçtim. Ay düştüm 23'te.
Oh.
Evet. Şimdi geriye kalan bütün parkurları tamamlayıp bütün dünyayı cehenneme çevireceğim.
Oh, hayır, olamaz.
<laughs> <laughs> İşte bizim eve giden kapı da buradaymış. Ama bu melekçik nerede acaba? Melekçik. Aha gördüm galiba. Daha onlarda falan galiba sürünüyor kendisi. <laughs> Hadi içeri girelim. Oh. Ah. Ah, vallahi burası çok güzel ya. Benim şehrim gibisi yok. Şu güzelliğe bakar mısın? Her yer kömür kokuyor. Oh mis gibi. Şuradan devam edelim. Kötülük bugün kazanacak. Ne oldu lan? Faturayı mı ödemedik? Elektrikler gitti. Ne? Bundan da atla. Bundan da zıpla. Bundan da hopla. Hepsini geç. Oyt lan yanıyor lan bunlar. Her neyse melek kız buradan devam edemez çünkü çok sıcak. Kendisi burada birazdan erir.
Hiç de bile. Geldim o iğrenç cehenneminize. Oh, sen zaten anca cehenneme gidersin pis şeytan. Kötülük yayıyorsun insanlara.
Ay ulan evimi unutmuşum. Nereden devam edecektim? Bu da değil. Ulan hangisi? Bu tamam. O zaman bu. Aa, bu doğru. Bu doğru. Bu yanlış. Hadi artık 30'a geçeyim be. Tamamdır. Anam. Anam. Melek kız.
Ne oldu?
Melek kızı görüyorum galiba.
Bir şey oldu. Bir şey oldu sana değil mi?
Evet. Evet bir şeyler oldu bana.
<laughs> İşte melek sihrimi kullandım ve seni dondurdum.
Aa,
Kötülük yapama diye.
ah, lan ben de nasıl dondum diyorum. Ay. Ay. Ay ne yaptın bana manyak. Bir daha yapma öyle şeyler. Ay. Az kalsın oyunu kapatıp tekrar açacaktım.
<laughs> İşte melek gücü. Gördün mü?
Ya, senin var da bizim yok mu sanki? Her neyse sana kullanmama gerek bile yok. Hop. Aa, bundan şuna, şundan buna, bundan şuna, şundan buna, bundan şuna, şundan buna, bu, bu, bu. Trik. Bir türlü gelemedi melek kızımız. Anam.
Geliyorum.
Çok zor, çok zor. Çok zor. Ama geçtim. <laughs> Oh. Oh, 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 oh. Bu ne lan? Buraları yarasa getirmişler. Demedim mi lan yarasa getirmeyin diye. Sözümüz dinlenmiyor ya. Sakalım da var bakayım. Evet sakalım da var. Sözümü dinleyen yok. Tırman. Bir, iki. Lan burası fena yanıyor. Burayı geçemem ben. Anam, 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 anam. <laughs> Tek bir hata yaparım ama hemen geçerim.
Evet.
Bekle beni artık pis şeytan. Hesaplaşacağız yakında.
Ne hesaplaşacağım lan senle? Oh bakayım. Ay gelmeye çalışıyor daha nerelerde. Ezik melek, ezik melek. Aa bu ne lan? Bir tane daha çıktı bunlardan. Lan.
Ne zannettin?
Aa, devamını getirme. Ne yapıyorsun lan burada?
Ne yapıyorum? Yarış yapıyorum seninle.
Lan ikiye tek mi oynuyoruz lan?
Kötülük.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Ne zannediyordun?
<laughs> İşte gördün mü? Cennette melekler hiçbir zaman eksik olmuyor.
Lan burası cehennem manyak.
Kötü.
Heh. Şşt.
Cehennem. Bize bir şey yapmaz cehennem.
Şşt, şşt. Melek, nereden çıkacağım söyle bakayım diğerine.
Söylemem.
Al işte kankası da geldi. Her neyse ikinizi birlikte yeneceğim. Ateşimle yıkacağım ikinizi de. <laughs> Kesin buradandır.
Heh, yan öyle cehennemde. Yan.
Ne yanacağım da? Aa, buradan değilmiş. <laughs> Diğer melek de zorlan. Aa, o zaman şuradan.
Hayır seni şapşal. Yan taraftan da geçiliyormuş.
Hiç gerek yok. Ben vallahi dümdüz geçtim. Bak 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 bak. Melek kanatlarıyla beni geçeceğini zannediyor. Gel buraya.
Aynen öyle. Oh, kötülük yaptırmayacağız sana. <laughs>
Bütün dünyayı kötülüğe bulayacağım. Bu kadar da saf olunur mu ya? <laughs> Oo.
Ne kötülük yapacakmışsın? Anlat bakalım kötülüklerini.
Ya yılbaşı geldi ya, Noel Baba'ya tekme attıracağım millete.
Ah, hayır, Noel Baba masum ve çok iyi kalpli. Asla yapmana izin vermeyeceğim.
Noel Baba mı?
Senin.
Yok, Noel Baba mı masum?
Tabii ki Noel Baba masum. Senin gibi şeytan değil.
Ay yardım edin. Düşeceğim, yardım edin. Lütfen. Lütfen
Bekle, yardım ediyorum hemen.
İnanma sakın yalvarmasına.
iyi biri olmaya karar verdim. Lütfen yardım edin.
Tamam geliyorum, bekle.
Edelim mi yardım?
Lütfen yardım edin. Ay.
Ah, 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 gel gel tutun tutun kanadımdan.
Lan lan lan.
Gel gel yardım edelim.
Ah, gel.
Lan.
Aa!
Ah, düştü.
Lan sizin yüzünüzden aşağı düştüm be.
Biz seni kurtarmak için gelmiştik. Ne kadar kötüsün.
Bak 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 bak. Lan aşağı düşüp duruyorum ya.
<laughs> Çünkü artık kaybetme vakti geldi pis şeytan. Pis iblis. Biz kazanacağız.
Ne? <laughs> Burası benim dedim. Unuttunuz mu?
<laughs> Sen öyle san.
İşte bu kadar. Lan buraya kim zift sürdü lan? Ana sağa sola gidiyorum.
Hadi, hadi, hadi. Ha gayret.
Tam arkandayım. <laughs>
Aa, lan öldüm. Allah kahretmesin mi? Kanadım değdi be. Geldim melek kız. Bir hatana bakar her şey.
Sen öyle san. İşte şimdi asla iyiliğin gücünü durduramayacaksın. <laughs>
Hayır. Hayır. Ha, geride kaldım. Geride kalmak istemiyordum. Bayağı bir...
Evet, bu cehennemi artık iyilik yerine çevireceğim. <laughs>
Hayır, buna izin veremem ben. Kötülükte yaşıyorum.
Seni masum, mutluş bu iyilik meleği yapacağım.
Hayır, istemiyorum. İstemiyorum. <laughs> Yine geçtim melek kızı. Şu şey melek çocuk nerede? Neredesin lan?
Melek çocuk yardım et melek çocuk. Kötülük kazanacak.
Ah!
Geliyorum, geliyorum. Kazanamayacak o.
Kazanamayacağım mı? Oğlum şu an birinci benim lan.
Evet. Sen öyle zannet.
Lan öyle mi gerçekten? Başkası mı birinci acaba? Bakayım. Aha! Şimdi dünyayı tam ikiye bölen Araf'a geldik. Hem melekler için hem de şeytanlar için ayrılmış bir bölüm. <laughs> Hadi bakalım. Burayı da tamamlayayım da ondan sonra bütün dünya benim olacak.
Hayır, bunu yapmana asla izin veremem.
Çabuk geçeyim şuradan. Oh mis gibi. Biraz soğuk da iyi geldi canım. Aa, hangisi nereye gidiyor? Hadi bakalım. Ah, bu değil. O zaman bu. Karşısındaki mi? Evet. O zaman bu. Harikayım. O zaman bu. Bu. Şuydu galiba. O da bu. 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 Hay. Bu. Bu tamam. Bu. Bir de bu. Tamam. Oh be. Oh. Vallahi rahatladım ya. Bunu geçtik. Bu. Bu. Geriye. Geriye. Çok az kaldı. 15 tane parkur. Hadi tamamlarsın oğlum.
Hadi, hadi melek çocuk yardım et bana, geçelim onu. Şeytanın kazanmasına asla izin veremeyiz. Yoksa bütün dünyayı kendi gibi şeytan kötü yapacak.
Evet.
Hadi melek çocuk bir şeyler yap.
<laughs> Safların sesi geliyor buraya.
Yenmeye çalışıyorum.
Bir şeyler yap diyor. Yapabilse yapardı zaten. Gücü yetmiyor ki bana.
Görürsün sen. Göreceksin.
Şu daha yakınmış ya. Burada şunu atlayalım. Burada da şunu atlayalım. Burada da buraya atlayalım. Oh mis gibi.
Tertemiz oldu her şey ya. Tertemiz oldu. Oh, parkurlarıma da nazar değmesin. Ay 58'deyim.
Geliyorum.
Son 12 tane kaldı. Keyifli keyifli tamamlayacağım. Evet.
Asla izin vermeyeceğim. Gerekirse bütün dünyayı durduracağım. <chuckles> Donduracağım seni. Ya, kazanamayacaksın.
Ay konuşurken 60'a ulaştım, haberi yok.
<chuckles>
<laughs> Acaba bu kapı nereye gidiyor? Bakayım. Arkada kimseler gözükmüyor ya. <laughs> Hemen gideyim şuradan da. Son çıkışı görüyorum. Geriye sadece 9 tane parkurcuk kaldı. Lay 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 lay. Şimdi buradan ilkini aldım. Geriye 8 tane kaldı. Ay. Ulan keyifli keyifli giderken. Lan. Evet çok iyi. Evet geriye 3 tane kaldı.
Ah, bir şeyler yap melek çocuk, dünyayı durdur.
Yardım et. Yardım edelim.
6 tane kaldı. 5, 5, 5 tane kaldı. <laughs> Buranın kazananı ben olacağım. Ben olacağım, ben olacağım.
Hemen arkandayım, hiç merak etme.
4 tane kaldı. 3 tane kaldı.
Ah, pislik.
Ne yapıyoruz? Kaybediyor muyuz?
Bunu da şuradan alayım.
Kaybediyoruz melek çocuk.
<laughs> Aa, daha bu haritanın H'sine gelememişler ezikler. Hemen şuradan devam ed. Ah lan. Burası baya zor. Ama burayı da tekte geçtim. Çünkü yetenekliyim. Aa, inanmıyorum ya. Tam olarak inanamıyorum şu anda. <laughs> Ana kapı önümde. Buraya girdiğim zaman bütün evreni değiştirebileceğim. Hadi bakalım.
Bütün evreni değiştireceğini mi zannediyorsun sen?
Vıcı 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 vıcı. Evet. <laughs> 70'e ben ulaştım. Ben. Hadi bütün evreni değiştirme hakkını verin bana. Nereden yapıyorum lan?
<chuckles> Seni şapşal. Düşüyorum. <chuckles>
Benimle dalga geçiyor ya. Ne?
Seni şapşal. O yetenek sadece bende var. Az önce dünyayı durdurdum, dondurdum.
Ah!
Fark etmemiş miydin?
Ah! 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 Lan melek oluyorum yavaştan. Hayır. Kanatları bile bembeyaz oldu. <laughs> Onlar gibi olmak istemiyorum. Ha, çabuk şuradan kırmızıya dönüşebilirim. <laughs> <laughs> İşte kanatlarıma ne oldu lan? Ay.
<laughs> Hepsini ben yapıyorum biliyor muydun? Seni salak.
Ya ben burada boyalara giriyorum ama saçma renkler çıkıyor. Niye öyle oluyor? Allah Allah. Her neyse şu kız geliyorsa gelsin artık.
Bekle beni.
Bekle beni, bekle beni. Ben bitirdim çoktan. Sözleşmemiz vardı. Dediğini yapacaksın, bana ne?
Yapacağım, yapacağım, merak etme.
Hadi bakalım.
Ah, bütün yolu kırmışlar.
Oo.
Çok zor geliyorum.
Hadi hadi gel artık. Benim için kutlama yemeği yapılıyor burada. <laughs> Aa, hoş geldin babacığım.
Sen öyle san. Ah! Hala ben kazandım biliyor musun?
Ne? Nasıl lan?
Evet. <laughs> Çünkü dünyanın en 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 harikası her zaman iyiliktir. Unuttun mu?
Evet doğru söylüyorsun. Haklısın. Ondan dolayı ben de melek olacağım artık.
Hadi bakalım. <laughs>
O zaman ne yapıyoruz şimdi? İyilik mi yapıyoruz?
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun?
He.
Bu videoya bol bol like istiyoruz.
O zaman bu videoya 10K'dan fazla like gelmezse evlerine gidip onları korkutabilir miyim?
Evet.
O zaman izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer bu videoya like atmazsanız sizin yanınıza gelip ısırırım. <laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.